Çekemiyorum. Öf. YouTuber olmak çok zor. Ama daha yeni bir video çektim. Evet, yani bildiğiniz bir video çektim. Böyle dokuz dakika. <sighs> Camı kapatmadığım için ve çevre yolunun dibinde oturduğumuz için <clears throat> sesim duyulmamış. Aynı şimdi olduğu gibi bakın. Farkı göreceksiniz. Bekleyin. Yani benim bile kafam ağrımış gerçekten. Özür dilerim. Tekrar çekiyorum o yüzden videoyu ve ilk iş kolonya. Evet dostlar. <clears throat> Selamünaleyküm öncelikle. Kendim için bir şeyler yapmak istedim. O yüzden birkaç gündür böyle masamda oturup ders çalışırken, masamı toplarken, belki kahvaltı hazırlarken çektiğim klipleri düzenleyip yayınlamak istiyorum. on küsür gündür evdeyim ve çok sıkıldım, çok daraldım. İnsanlarla konuşmayı, bir şeyler paylaşmayı, iletişim kurmayı, bir şeyler öğrenmeyi çok özledim. O yüzden hem bu karantina sürecinde okuduğum birkaç kitaptan, yaptığım birkaç şeyden bahsedeceğim. Hem de bahsetmek istediğim bir konu var. Okuduğum kitaptan anekdotladığım bir bölüm, bir fikir, bir düşünce. Onu söyleyeceğim size. Okuduğum kitap, bitirdiğim kitap. Bu kitap Yabancı. Ve <clears throat> Nobel Edebiyat Ödülü almış bin dokuz yüz elli yedi yılında. Kitabı ben çok önce almıştım. Yani hatırlamıyorum ne zaman aldım. iki üç gün önce bitti. Ve cidden o aldığım günden beri okumaya çalışıyorum. Hem akıcı bir kitap değildi hem de çok klasik bir mazeret olsa da on ikinci sınıf öğrencisi olduğum için ben ders çalışmaya vakit ayırıyorum genelde. Faydalı bir şey yapacaksam <laughs> kendim için ders çalışmaya gidiyorum. <laughs> Geçen elimde kitap alayım okuyayım falan. Ancak otobüslerde yanıma aldıysam okumaya falan çalıştım. Araştırdım biraz da, yazarı hep böyle kitaplar yazıyormuş. Böyle karamsar, biraz sıkıcı, birazcık psikolojisi bozuk karakterler oluşturuyormuş. Çünkü Yazarımızın kendisinin de psikolojik sıkıntıları varmış. Peki Firdevs, o zaman neden bu kitaptan bahsedeceksin? Madem akıcı değildi, madem beğenmemiştin. Aslında ben birçok kitabımda, birçok olayda, hayatımın birçok noktasında olay ne kadar kötü olursa olsun, kitap ne kadar sıkıcı, beni cezbetmeyen bir şekilde olursa olsun kendime birkaç anekdot, birkaç ders çıkarmayı seviyorum. Seviyorum değil, bunun hepimiz için gerekli bir şey olduğunu düşünüyorum çünkü. E, o zaman başımıza gelen herhangi bir olayda hemen bir karamsarlığa giriyoruz veya okuduğumuz bir kitabı beğenmediğimizde okuma şevkimiz azalıyor. O yüzden kitabın bir noktasından bir şeyler kaptım. Öncelikle yazarımızın oluşturduğu karakter çok vurdum duymaz, kendini toplumdan böyle bile isteye soyutlamış ve bundan gayet memnun bir karakterden bahsediyoruz. Öyle ki hani bizim başımıza gelse böyle feryat figan olacağımız, kendimizi yerlere atacağımız, hüngür hüngür ağlayacağımız bir olayda bizim karakterimiz uykusu olduğunu düşünüp ve bir diğer günde gayet keyfince, paşa gönlünce, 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 paşa gön, paşa gönlü ne derse yapabilecek bir adam. Hatta bu huyu ona kitabın sonlarına doğru, daha çok beğendiğim yerlerine doğru, akıcı yerlere, kitabın sonları daha akıcı başlarına göre. Ee, bir ceza alıyor ve cezası hafifletilebilecekken bu onlara göre vicdansızlığı yüzünden cezası çok çok ağırlaştırılıyor ve çok büyük bir cezaya çarptırılıyor. Kitap da orada bitiyor zaten. Çok spoiler vermek istemediğim için böyle ceza deyip kapatıyorum. Hani siz okuyunca anlarsınız. Kitabı okuyun. Kitap okunmayacak bir kitap değil. Ve ben bu kitabı okurken bir de bir video denk geldim. Başak Kaplan diye bir YouTuber var. Onun bir videosunda şey videosu, nasıl duyar kasılır videosu vardı. Kapağında nasıl duyar kasılır yazıyordu ve babasının cenazesinde evine gelen teyzelerden bahsediyordu ve demişti ki hani ben ağlamadığım için baksana ne kadar hayırsız evlat demişlerdi ki ben babamı çok severdim. Ve hani o gün bizim eve geldiler. Bize teselli vermeye veyahut da hani acımızı paylaşmaya, beraber ağlamaya değil de etraftakiler nasıl ağlıyor, evdekiler nasıl ağlıyor, diğer komşular ne kadar üzülmüş. Bunu görmeye gelmiş gibilerdi diyor. Ve ben oradaki teyzelerle kitaptaki savcıyı çok bağdaştırdım birbirine. Ve hani bu insanlar, bu karakterler toplumun her yerinde varlar. Akrabalarımız arasında, akranlarımız arasında, sosyal medyada herhangi bir kötü olay oluyor ülkede. Hepimizin acısı olan mesela bir şehit haberi alıyoruz. Çok üzülüyoruz. Onlar bizim için canını veriyorlar. Boğazımızdan yemek geçmiyor. Herhangi bir şehit haberinin altına bir bakıyoruz. İki zıt görüş siyasi kavga yapıyorlar. Hani sence yeri mi? Orası yeri mi? Bu zamanda yapılır mı bu? Çünkü o adam bütün ülke için canını vermişken, her ikiniz için de canını vermişken sen kalkıp o günlerde birlik beraber olmamız gerekirken, acımızı diri tutmamız ve birbirimizi teselli etmemiz gerekirken kalkıyorsun ve kavga ediyorsun. Veyahut da herhangi bir ünlü paylaşmıyor diyelim ki bu haberi, bu olayı.
Vatan haini diyorsunuz. Paylaşıyor diyoruz. Diyorsunuz demeyeyim. Bunu biz de yapıyoruz. Çok konuşuyoruz. Çok insanların nasıl tepki verdiği bizi çok ilgilendirici oluyor çünkü. Veyahut da hani o haberi paylaşıyor, prim kasıyor diyorsunuz. Diyoruz. <sighs> Diyorsunuz deyip duruyorum sinirli olduğum için. Bunu kendim yapmadığımı düşünüyorum. Umarım yapmıyorumdur. Ve artık keşke olaylara tepki versek. Tepki verenlere değil de olaylara tepki versek. Sanki işler daha da güzel ilerleyecek gibi geldi. Kendime bunu çıkarttım. Bu arada kitabı çok sevmediğim için altını çizmedim hiçbir yerin. Ama sevdiğim birçok yer var. Annesinin bir lafı vardı, şey diyordu. Annem derdi ki hiçbir zaman tam anlamıyla mutsuz olamazsın. Bu çok hoşuma gitmişti. Ölüm hakkındaki düşünceleri falan adamın çok güzeldi yani. Bu kadar. Kitap hakkında bahsedeceklerim bu kadardı. Şimdi yeni kitabımızı duyuruyorum. Umarım bunu daha kısa sürede ve daha zevkli okurum ki öyle sanıyorum. Çünkü kitabımız uzun zamandır okumak istediğim Aliya İzzet Begoviç'in İslam Deklarasyonu kitabı. Hani kime sorsam, kime sorsam hani bir genç ne okumalı? Kesinlikle her genç lise çağında bunu okumalı diyor. Bana bu kitap hediye ve öyle güzel bir hediye ki böyle yer yer içinde şöyle notlar var. Yani e, hediye eden kişi bana kendi anekdotlarını, kendi çıkardıklarını e, hediye etmiş gibi geliyor. Kitaptan daha fazlası yani. O yüzden çok özel olduğunu düşünüyorum bu kitabın. Öyle. Yeni kitabımız bu. Umarım bunu da okuyup bir video çekebilirim. Ben bu yıldan önce okuduğum kitaplar hakkında konuştuğum bir grubum vardı. Bir arkadaş grubum vardı ve oturup kitap hakkında konuşuyorduk. Kendi çıkardıklarımızı ortaya koyup diğer çıkarımlarla harmanladıktan sonra ortada çok büyük bir bilgi, çok büyük bir fikir havuzu oluşuyor. Yani o his, o duygular, o ortam çok güzeldi. Yaklaşık bir yıldır o ortama giremiyorum. Yani girmemem gerekiyor biliyorum. Çünkü hani ders çalışmam lazım. Bu gerçeği bir türlü kabul edemiyorum gerçekten. Çok az kitap okudum bu yıl. O yüzden böyle bahsetmek istedim. Hem belki şevkim artar, kitap okuma şevkim artar diye düşündüm. Öyle. Bahsetmek istediğim bir şey daha var. Son. Karantinadayız ya. Ben neler yaptım bakın. Çok güzel. Aman Allah'ım. Öyle. Bu kadar da bahsetmek istediklerim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Ellerinizi yıkamayı unutmayın. Dışarıya çıkmayın. Evde kal Türkiye, evde kal. Hayat eve sığar. Lütfen. Hayat eve sığdırın. Kendinize bir defter alın. Benim öyle bir defterim var. Şu anda telefonun altında duruyor video çekmek için. Ve fikirlerinizi yazın. Bu kadar. Allah'a emanet. Görüşürüz inşallah. Belki de görüşmeyiz. Bilmiyorum.